Herkese merhaba.
Merhaba.
Kaç yılıydı? 2019 Mayıs.
2019 Mayıs.
2019 Mayıs'ta evimize taşındıktan sonraki ilk günümüzde çektiğimiz videoyu sizlerle paylaşmak istedik. Bakalım belki biz de YouTube'a girme şansımız olur. Girmeyi niyetleniriz. <laughs> Bakalım belki olur.
Başaracağız bakalım.
Neden olmasın. Yavaş yavaş videoları eklemeye başlayacağız.
Bakalım.
Umarım beğenirsiniz. Ufak ufak da biz de yeni eklemeler yapacağız.
Evet.
Şimdilik iyi seyirler dileriz. Haydi hoşçakalın. Gece. Heh, koş bakalım. Selamünaleyküm. Hadi yeni havadisler verelim. Şimdi bugün 3 tane daha panelimiz geldi. Zaten hani baştan anlaştığımızda onlar birazdan gelirler. Bir montaj ek kabloları falan gerekecek. Onları getiriyorlar falan filan. Bugün sabah hırdavatçıya gittik, işte eksiklerimiz vardı. Onları alıp gelirken yolda peyzajcı var burada. Bitkiler falan satan. Sonra bayağı bir sürü fide aldı. İşte domatesli, biberdi, maydanozlu falan ekstra bir şeyler aldık. Onları yavaş yavaş o dikiyor. Benim geçen gün ben bağladım hidroforu falan. Bir 3 ton da su istedik. O da geldi. Da işte şurada işte hayatımda ilk kez hidrofor bağlayınca şu iki parça, biri filtreymiş baştaki. İşte depodan gelen toprağı moprağı filtre ediyormuş. Bu da öbürü check valve'miş. Hidrofordan suyun geri tanka gitmesini engelleyen. O yüzden geçen kullanamadık hidroforu. Neyse onu hallettik. Hidrofor sistemi burada hazır. Şu an canavar gibi çalışıyor valla. Bugün yine buradan şeyleri aldık. Şu pis su borularını. İşte sıra gelirse birazdan ya da artık yarın falan. Onları bağlayacağım. İşte şeyde şöyle uzun boruyla oraya gidecek. Önce bağlantı yapayım, sonra orayı kazarız. Toprağın altına gömeriz. Bu tarafa geldim. Ha, şey aldık. İki tane biberiye, bir tane de paşa kılıcı. O paşa kılıcı biraz büyüsün şeyde, saksıda, sonra alırız içe. Hadi evin içine girelim. Geçen sefer dağınıktı mağınıktı. Tüpü hala halledemedim. Halledeceğim onu. Bir uzun hortum alıp hazır bir delik var. Oradan yapacağız. Televizyonumuz yerine asıldı. Bayağı malzemeyle falan filan sağlam bağladık. Sunacık kahve yaptı şimdi bize. Ondan sonracığıma bu iki gündür ben burayla uğraşıyorum. Mutfak tezgahımızı yaptık.
Işık yetiyor mu? Yetiyor. Şuraya bir tane raf yaptık. Niye çok karanlık? Heh. Şuraya bir tane raf yaptık. Hani bir dedik kullanalım. Yetmezse üstüne bir tane daha yaparız diye de sanki şu an bütün eşyalarımız yetiyor gibi.
Yetiyor bence.
Aynen yetiyor gibi. Bakalım kullandıkça çıkar ortaya. Suna işte bakliyatları falan oraya koydu. O tarafta. Ben şurada bir mini çakallık yaptım. Şöyle göstereyim. Çekebileceğim mi? Çekiyorum.
Ben çekeyim mi?
Heh. Burada bizim boş ölü alan vardı çamaşır makinesine. Hop böyle çekilen bir tane tahta yaptım. İşte ne var? Altta soğan patates var. Üstte mutfak robotu, rondo, işte ekmek kızartma makinesi falan öyle bir şey tabii hani değişir belki. Onun üstünde onlar bunlar çaylar, tarhanalar, eriştiler. Şöyle mutfak tezgahının alt tarafı. Bu bölüm bizim tamamen bütün tencereleri, havaları, zıtları pıtları aldı. Alt tarafı ıvır zıvır ki daha arkaları boş. İşte çöp burada kendine şöyle irmeli çıkmalı yer buldu. Şimdi babama olsun bu. Suyu ne yapacaksınız? Susuz olmaz. Al sana su. <laughs> Aslan babam benim. Suyumuz tamam. Ondan sonra ocak oradan zaten tüple çalışıyor. İşte bugün ilk bulaşık var mı daha bulaşık var biraz da içinde. İlk bulaşık makinesini yıkadık falan. Evet, ışıktan ışığa geçince böyle oluyor. Tavalık yeri yaptım şöyle. Suna istedi. Tam ocağın karşısında. O da öyle.
Ha, Defne de oraya koymuş.
He, Defne de oraya astım yemek şeye. Hatırlarsınız bunu. Fatma'nın eli Bodrum'dan geldi, yerini buldu. Arka tarafta bu da, bunu da hatırlarsınız. O da yerini buldu. Öyle. Birazdan şimdi işte ampuller falan vardı. Onları bağlayacağım. O zaten 5-10 dakikalık iş. Suna bu ara bahçeyle ilgileniyor. İşte diklenen etrafına taş koyuyor falan. Belli olsun diye. Yavaş yavaş da dikmeye devam ediyor işte. Saat 5.30, 7'ye, 7.30'a kadar akşam serinliğinde geri kalanlar.